Geliyor Kara Şahin. Geliyor Kara Şahin. Haykıramazsınız. Haykırın. Haykırın.
Polat, hayatım, aşkım. Saat 12, hadi kalk.
Balım. Aşkım bugün işimiz yok ki. Niye erken kalkıyoruz?
Nasıl yok? Asya okula gidecek, kahvaltı hazırlayacağız, ekmek almaya gideceksin.
Boş ver canım. Asya'nın okuluna daha var hem.
Saat 12 biliyorsun değil mi?
Olsun.
Asya uyandım ki ya.
Anne, baba.
Aşkım günaydın.
Kızım.
Günaydın.
<laughs>
Uyanmışsınız sonunda.
Gel canım kızım.
Ya sen kaçta uyandın?
Ben kaçta çok erken uyandım ben.
Gel.
<laughs>
Okula gideceğim diye.
Bizi neden uyandırmadın ki?
Ama siz uyuyordunuz burada güzel güzel böyle tatlış tatlış böyle sarılmışsınız.
Gel.
Ben de aranıza girmek istemedim.
Ya.
Gel canım kızım.
Şimdi uyanmışsınız.
Sana da sarılalım.
Acıkmadın mı Asya?
Çok acıktım.
O zaman kahvaltı
O zaman kahvaltı yapalım.
Evet, kahvaltı yapalım.
yapacağız. Senin bu mideni dolduracağız.
Evet.
<laughs> Kızımla bugün ne yapalım?
<laughs>
Ne yapmak istersin?
Okuldan sonra arkadaşlarımla oyun oynayacağım.
Bugün boş ver, okula gitme. Bugün okula gitme.
Anne gitmesem olur mu?
Aşkım saçmalama.
Evet, çocuk bugün okula gitmesin.
Hayır.
Ya bugün ailecek güzel
Lütfen, lütfen
Hayır.
zaman geçirelim ya kızımla.
babamla falan vakit geçirelim birlikte.
Olmaz aşkım. Bugün çok önemli derslerin var.
Yok, bedenimiz var
Matematik var.
Hayır.
bugün.
Sosyal bilgiler dersin var.
Hayır bak, kızımıza hiç zaman ayırmıyoruz. Yani artık kızımıza zaman ayıralım. Biraz birbirimize vakit geçirelim.
Bu bir itiraz olamaz.
Evet.
Ama ben artık kızımı çok özlüyorum ya. Kızımı göremiyorum, aynı evde yaşıyoruz. Seni de çok özlüyorum. Artık ben sizden ayrı kalmak istemiyorum ya.
Okula gideceksin. Hadi civcivim git de ekmek al bize.
Ben seni okula diye götürüp takılacağım şimdi.
Polat'a da ekmek al.
Biz kaçayım.
Kalk hadi.
Tamam canım. Tamam canım. Oğlum beni var ya hiçbir şekilde yaranamıyoruz.
Ama güzel ekmeklerden al.
Çıtır çıtır olsun.
Tamam canım.
Anne biz ne yapalım? Yemek mi? Sen yemek hazırla, ben de oyun oynayayım.
Tamam. Hadi o zaman kalkalım.
Hadi gidelim.
Başka bir şey lazım mı?
Yok başka bir şey lazım değil. Ben de kızımla okula hazırlanayım.
Tamam canım, görüşürüz.
Görüşürüz.
Anneciğim, anneciğim saçımı hızlı yap.
Az kaldı Asya, biraz sabret. Hem arkadaşın daha gelmedi.
Ama anne okula da geç kalacağım. O hemen gelirse çıkamam. Hızlı olsun lütfen.
Tamam. Daha baban da gelmedi. Hem kahvaltı yapacağız.
Ama olsun, güzel olsun, hızlı olsun.
Hep güzel yapmıyor muyum Asya? Aşk olsun.
Hep güzel yapıyorsun anneciğim de biraz daha işte arkadaşım gelirse yetişemem.
Tamam, bitmek üzere. Az kaldı.
Tamam anneciğim. Anne, eğer sen olmasaydın ben böyle saçımı nasıl yapardım ya?
Canım. Asya, ben hep yanındayım. Hiçbir yere gitmiyorum ki. Hep saçını ben yapacağım.
Teşekkür ederim anneciğim.
<laughs> Canım benim.
Ya bu cadılar yine ne yaptılar ne ettiler, beni gönderdiler ya.
Hoş geldin hayatım.
Hoş buldum Elif'im. Ne yapıyorsun?
Kahvaltı hazırlıyorum.
Yardım edeceğim bir şey var mı?
Yo, ben yapıyorum, hallettim her şeyi.
Asya nerede?
Berivan'la aşağıya oynamaya gittiler.
İyi geç kalmasın o zaman, okula gidecek çünkü.
Kalmaz kalmaz, çağırırım.
Çağıralım mı?
Çağıralım onu.
Kahvaltı da hazır.
Çağır hadi o zaman Asya.
Tamam. Asya, kızım gel artık, kahvaltı hazır.
Tamam baba, birazdan geleceğim.
Tamam hadi bak seni bekliyoruz.
Tamam babacığım.
Canım kızım benim.
Berivan. Berivan.
Efendim anneciğim.
Hadi gel okula gideceğiz.
Ama anne.
Olmaz mı?
Oynadık. Oynadık ama.
Okuldan sonra oynarsın.
Tamam.
Tamam hadi koş.
Görüşürüz. Anneciğim.
Kızım. Annem bak sana ekmek arası yaptım, tamam mı?
Teşekkür ederim anneciğim.
Okulda acıktığın zaman ye, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel. Hadi geç kaldık, geç kaldık.
Ay, canım anneciğim
gel.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın öğretmenim.
Nasılsınız?
Sağ ol.
Buyurun oturabilirsiniz. En son nerede kalmıştık? Sayfa 44'te. Dünyaya Verelim Çocukları şiirini okuyacağız bugün. Önce ben birazcık okuyacağım, daha sonra sizden okumanızı isteyeceğim. Başlıyorum. Dünyayı verelim çocuklara, hiç değilse bir günlüğüne. Allı pullu bir balon gibi verelim, oynasınlar. Oynasınlar türküler söyleyerek yıldızların arasında. Dünyayı çocuklara verelim. Mıstık sen okur musun?
Kocaman bir elma gibi verelim, sıcacık bir ekmek somunu gibi. Hiç değilse bir günlüğüne doysunlar. Bir gün
Berivan, sen devam eder misin?
Bir günlük de olsa öğrensin dünya arkadaşlığı. Çocuklar dünyayı alacak elimizden. Ölümsüz ağaçlar dikecekler.
Teşekkür ederim. Zil de çaldığına göre haftaya görüşmek üzere arkadaşlar. İyi dersler.
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz.
Merhaba hocam.
Merhaba hocam.
Ne haber, ne yapıyorsun böyle?
İyidir hocam. Çocukların sınavını okuyorum. <laughs> Ama keşke okumaz olaydım. Hiç beklediğim gibi değil yani. Ki kaç kere anlattım bu konuyu onlara. Hala yapamamışlar. İnanmıyorum.
Evet, havalar da ısındığından çok çalışmaz oldular bu aralar.
Ya öyle ama kaç kere de anlattım konuyu yani. Artık bir yapmaları gerekti diye düşünüyorum ben de.
Memleket için ne yaptın, gittin mi?
Ya memlekete gittim. Birkaç gün kaldım. Zaten uzun süredir gitmiyordum ama yani birkaç günlüğüne de olsa gidebildim. Bayağı özlemişim ailemi falan. Memleket bayağı gözümde tutmuş yani açıkçası.
Kayısı getirdin mi bize Malatya'lardan?
<laughs> Evet getirdim. Birazdan şey yaparım ya öğle arasında falan.
İyi o zaman yeriz ya.
Evet. Akşam üzeri doğum günü partisi var. Gelecek misiniz hocam?
Evet, evet, evet orada olacağım akşamüstü.
Hı, anladım, tamam. O zaman akşama doğru görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Hoş bulduk. Doğum günü partisi için gelmiştim.
Tabii hemen bakalım.
Müdürüm, ben yardımcı olabilirim. Balo salonumuz hazırlandı. Öğretmen arkadaşlarımız geldi az önce. İleriden sağa dönüp aşağı inerseniz sizi karşılayacaklardır. İyi eğlenceler dilerim.
Teşekkür ederim.
Müdürüm, telefon görüşmesi yapmam gerekiyordu. O yüzden geç kaldım. Özür dilerim.
Yok sorun değil de sen bu aralar bir dalgınsın ya. Bir şey mi var?
Ailevi birkaç sıkıntımız oldu da onunla alakalı.
Yardımcı olabileceğim bir şey varsa söyle, yardımcı olayım.
Aslında bu ayki maaşımı avans olarak alsam çok iyi olur.
Avans olmaz ama ben kendi cebimden sana yardımcı olurum.
Teşekkür ederim. Bir de ailemin yanına gitmem gerekiyor çıkışta. Erken çıksam olabilir mi?
Tabii çıkabilirsin. Zaten senin çalışma hırsını da seviyorum. İyi çalışıyorsun. Sana tolerans sağlayabilirim.
Teşekkür ederim müdürüm.
Rica ederim. Değil mi? Evet, ben o hisse senetlerini satın dedim size. Diğer şirketlerle değiştireceksiniz onları. Evet. Pardon kardeşim ya. Bir şeyin var mı? Kusura bakmayın.
Hayaller buraya kadardı.
Baba sonunda geldin. Hemen annemin yanına gitmeliyiz. Bugün anneme çiçek yaptım. Hemen bunu anneme götürmek istiyorum.
Tamam kızım, gel götürelim hadi annene.
Annemi çok özledim. Hemen bunu ona verelim.
Ben de çok özledim.
Elif'im, çok özledik seni. Çok özledik. Anneler günü kutlamaya geldik kızımla.
Evet anneciğim. Anneler günü kutlu olsun. Sana çiçek yaptım.
Çok özledim seni Elif'im. Çok özledim.
Anneciğim bıktım sen yoksun. Baba artık saçını güzel yapamıyor.
Elif'im. Elif'im yok tamam. Elif'im yok artık.
Oğlum yürüsene lan köylü.
Kardeşim ne yapıyorsun adama ya? Görmüyor musun?
Oğlum sen karışma, işim gücüm var Allah Allah.
Adam yoldan geldi ya.
Oğlum lan işim gücüm var, yürü git işine bak.
Düzgün davran adama.
Allah.
İşin varsa 5 dakika bekle adamı.
Hadisene.
Ayıp değil mi?
Ya.
Adama yardımcı olsana ya. Böyle kötü davranacağını.
Abi işim gücüm var oğlum benim ya, Allah Allah. Yürü.
Kardeşim ne yapıyorsun lan? Yürüsene. Kör müsün?
Geçmeye çalışıyorum ya.
Hadi be yürü.
Agama niye böyle yapırsan? Yardım edeyim mi agam?
Lan yürü be.
Çok teşekkür ederim.
Kız nerede kalmışsın? Çabuk gir içeri.
Gelmişim anne.
Nereye gelmişsin? Ben sana dememiş miyim erken gel diye.
Geldim anne.
Zamanında gel dedim ben sana. Yürü içeri, misafirler bekliyor. Seni istemeye gelmişlerdir.
Ne misafir eder anne?
Seni göreceğe gelmişlerdir.
Anne görücü nedir? Hayır anne, ben görücü istemeyem.
İster iste, ister isteme seni vereceğiz.
Hayır anne istemeyem. Ben öğretmen olacağım.
Ne öğretmeni? Öğretmen olup da ne edeceksin?
Babama söyle.
Sakine gari, ne içerideki bu tantana?
Anne babama söyle.
Çabuk buraya gel.
Ben istemeyem. Ben öğretmen olacağım.
Çabuk şunları giy, kahveleri hazırla gel.
Hayır anne, hayır anne.
Haydi.
Sakine gari, derdiniz nedir sizin? İçeride bağırıp oturursunuz.
Ya çocuklar işte mız mız yanıp durur.
Rezil mi edeceksiniz siz beni?
Ya boş ver bey, sen konuya gir.
Neyse ağam, nasılsın, iyisin?
İyi şükür olsun. İşçilerle uğraşıyoruz. Koşturmaca. Sen nasılsın? Aynı küçük tarlayla mı uğraşıyorsun?
Vallahi ne yapalım ağam, gücümüz ona yetiyor. Onunla uğraşıyoruz. Şimdi bizim elimizde de bu kız var. Kızı alır da iyi bir şeyler biçersek biz de yüzümüz gülecek bunun üzerine.
Siz benim yüzümü güldürürseniz ben de sizin yüzünüzü güldürürüm.
Karı, Berivan'ım nerededir?
Berivan kızım, kahveleri getir.
Getiririm anne.
Evet ağam, güzeller güzeli kızım da gelmiştir.
Ne güzel kız doğurmuşum bey.
Dur avrat, sırası değil şimdi.
Evet kızım.
Evet ağam, kız böyledir. Ne dersin, ne edersin, de hele.
O zaman ben direkt sadede gelirim. Allah'ın emri.
Dur. Bizde her yerde usul farklı. Önce bir şeye gelelim. Ne vereceksin? Ne diyeceksin bu kıza?
Ben bu kıza 50.000 gayme veririm.
50.000 kayme? Aga bu devirde kıza verilmez 50 kayme. Daha fazla.
Yüzüme bakmayan kıza ben önce 50.000 gayme veririm. Güzel mi çirkin mi daha göremiyorum bile.
Berivan'ım.
Kızım, güzel gözlerini kocandan esirgeme. Bak. Az yüzün gülsün. Ay tövbe estağfurullah.
Evet ağam. Daha üstüne.
Üstüne bir 50 küçük baş daha veririm.
Tamam etme. Geçen arka sokaktaki Safiye'nin kızına bile daha fazla vermişlerdi. Onun kızı çirkin, bir de benim kızımın güzelliğine bak. Bunu öyle mi vereceksin?
Doğrudur ağam. Daha fazlası gerekir benim güzel kızım için.
Siz de iyice pazarlıkçı çıktınız ha. Bir 50 küçük baş daha veririm o zaman.
Boşuna kız büyütmedik. Gözümüz gibi baktık.
50 küçük. 50 küçük. Tamam değiliz. Biraz daha isteriz ağam.
Son olarak Menderes'te bir tane yazlık veririm. Daha da üstüne çıkmam.
Tamamdır. Şimdi usule gelebiliriz ağam.
O zaman Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınızı kendime isterim.
Verdik gitti ağam. Berivan'ım, kızım. Kalk kocanın elini öp bakayım.
Kızım, hadi babanı kızdıracaksın, git öp.
Kız gel hele.
Kızım, hadi.
Hadi kızım, çabuk ol.
Öp hele bakayım. O zaman hayırlı olsun.
Hayrını gör ağam.
Kız sen niye oynamıyorsun? Oynasana. Ha? Niye gülmüyorsun sen?
Yapma ağam.
Daha ne istiyorsun kızım? O kadar para ödedim sana. Haberin var mı? Ne kadar para ödedim sana biliyor musun?
Ben öyle şeyden anlamam ağam.
Daha fazla ne istiyorsun? Balayını nereye götüreyim? Ha? Nereye gitmek istersin?
Ben bilmiyorum.
İyi, akşam seni güzel bir otele götüreyim. Sabahtan beri duruyor bak. Al şunu. Al şunu. Alo. Birader.
Ses nereden geliyor ya? Hoş geldiniz. Personel yok mu orada? Aziz! Aziz uyan! Neden uyuyorsun mesai başında ya? Ben sana uyu diye mi para veriyorum? İnsanlar bekliyorlar seni burada.
Pardon müdürüm, bu aralar çok yoğun çalışıyorum da uyuyakalmışım.
Bu beni ilgilendirmiyor ya. Ben sana para ödüyorum burada çalış diye. Senin hayatında ne olduğu beni ilgilendirmiyor. Buraya geleceksin ve çalışacaksın. Bir daha böyle bir şey görmek istemiyorum. Bir de olmayacak zaten çünkü kovuldun. Git. Muhasebeden çıkışını al, seni kovuyorum. <laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulmadık ama.
Karnım da çok aç ya. Bu parayla ne yiyebilirim ki?
Gerçekler buraya kadardı.
Artık rahat olabilirsiniz. Bugün hep beraber güzel bir yol kat ettik. Bu konuşmalar aramızda kalacak, endişelenmeyin. Yaşadığınız kötü olaylara rağmen hayallerinizi paylaştınız. Ama bu geçmişe saplanıp kalacağınız anlamına gelmiyor. Sizlerin de çabasıyla umutlarınızı yeniden yeşerteceğiz. Bu yolda kendinizden ve yapabileceklerinizden vazgeçmeyin. Hepinize katıldığınız için teşekkür ederim. Haftaya bir sonraki seansta görüşmek dileğiyle.
A, B, C, D, E, F, G.
Dilara ya git.
Bunun burada ne işi var lan?
Hayır anne.
Bir dakika ayağın orada ya.
Güzel bakışlarını, gözlerini.
Yürü git kardeşim Allah Allah.
Bak sen var ya bırak
Lan oğlum.
Baba bugün
O ne oldu lan o?
Ne konuşuyoruz bugün?
<laughs> Ona ben gelmiyorum. Allah Allah. Biri sordu ya.
Ben uykulu görmek istemiyorum yoksa işine son veririm. Ama işine son vermem gerekiyor.
Aynen.
Nerede şu an?
Şu an onu...
Şimdi avans olarak erken yapıyorsun. Hoş geldiniz.
Merhaba, kusura bakmayın böldük.
Bölmeyeyim diye çok uğraştım ama <laughs> sanırım olmadı.
1, 2, 3.
Yes! Daha gelsin ama şimdi.
2, 3.
Kız oynasana. Oynasana.
Sandalye gidiyor.
Allah olmadı.
Kız ben size demedim mi akşam ezanı?
Ne oldu ne var?
Ne oldu ne oldu lan?
Kolay gelsin.
Sağ olun müdürüm size de.
Bana da mı?
Size de. Biz süper bir aileyiz.